Bir Türk takımı düşünün, kadrosunda sadece Türk oyuncuları bulundurabiliyor ve başka uyruktan bir oyuncu alması yasak. Peki bu kulübün 1 milyar euro transfer bütçesi olsa ne olur? Neler başarabilir sizce? Bugün karşınızda Türkgücü Spor Rebuild var. Bütçemiz 1 milyar euro ve sadece Türk oyuncuları transfer ederek başarılı olmaya çalışacağız. Hedeflerimiz 5 sezonda 4 Türkiye Süper Lig şampiyonluğu, 3 Türkiye Kupası, 4 Türkiye Süper Kupası, 1 Şampiyonlar Ligi şampiyonluğu olacak. Videoya başlamadan önce like atıp kanala abone olup hype desteği göndermeyi unutmayın. Destekler gerçekten çok değerli. Bu videonun 1000 like hedefi var. 1000 like olursa hızlıca yeni video gelecek. Eğer başka konsept rebuild videoları varsa yorumlara bekliyorum. Hazırsanız başlayalım. Dostlar, Türk Gücü'nün şimdi Türkiye Ligi'nde oynayabilmesi için bir takımın ligden çıkması gerekiyor. O takımı bulabilmek için de çark çeviriyoruz. Şu anda gelecek takım buradan düşecek takım olacak. Samsun Spor mu? Çaykur Rizespor mu? Çaykur Rizespor maalesef ligde olmayacak dostlar. Ve bu şekilde de Türk Gücü'nü eklemiş olacağız oyuna. Ve basın toplantısına çıkıyoruz. Logomuz şu anda gözüküyor. İlk formamızda göreceksiniz, bir sürpriz olacak sizler için ama sadece arkasını gördünüz. Transfer bütçemiz tam olarak 1 milyar euro. Size formaları göstereceğim. Ev sahibi formamız bu şekilde dostlar. Deplasman formamız beyaz ve kırmızı. Üçüncü formamız, alternatif formamız da bu şekilde. Kırmızının daha yoğun olduğu fon kullanmayı tercih ettik. Artık transferlere başlayabiliriz. Dostlar, şu anda transfer listemizi artık oluşturmuş durumdayız ve ilk transferimizi yapmak için harekete geçtik. Uğurcan'la görüşüyoruz. 18.400'e Trabzonspor'la anlaştık. Dostlar, şu anda transfer listemiz hazır. Uğurcan, Bilal Bayazıt, Kaan Ayhan, Mert Müldür, Abdülkerim Bardakçı ve Çağlar Söyüncü'nün takımıyla şu anda anlaştık. Sırada Merih Demiral var. Merih'e de 7.200'e anlaşıyoruz kulübüyle. Düz 50 milyona Ferdi'nin kulübüyle de anlaşıyoruz. 7 milyona Rıdvan Yılmaz'ın kulübü Beşiktaş'la anlaşıyoruz. 60 milyona Hakan Çalhanoğlu'nun takımı Inter'le anlaştık. Direkt serbest kalma bedeli olanların serbest kalma bedellerini ödüyorum. Hiç uğraşmıyorum. Zaten paramız gırla. Orkun Kökçü, Arda Güler ve Can Uzun'la da anlaştık. Kulübüyle. Kerem Aktürkoğlu'yla da 30 milyona anlaştık. Juventus'la 20 milyona Kenan Yıldız için anlaştık. Galatasaray Yunus Akgün'ü vermiyor. 2900'e Enes Ünal'ın takımı Bournemouth'la anlaştık. Normalde amacımız Semih Kılıçsoy'u almaktı ama kiralık olduğu için alamıyormuşuz. O yüzden ben de Mustafa Hekimoğlu'na geldim. 3 milyona Beşiktaş'la da anlaştık. Şimdi bir de oyuncularla anlaşma durumumuz var. Uğurcan'la anlaşıyoruz. İlk transferimiz Uğurcan Çakır oluyor. 18.400'e transfer ediyoruz Trabzonspor'dan Uğurcan Çakır'ı. Hadi bakalım, Bilal Bayazıt'tayız şimdi. Önemli oyuncu olmak istiyormuş. Kabul ettik. 3 yıllık bir sözleşme kabul ettiler. Her şeyi kabul ediyorlar şu anda. Gayet güzel. 20 milyonda maaş verelim. Paranın çok da bir önemi yok bizim için. Bilal Bayazıt da hayırlı uğurlu olsun. Çok yüksek overall'lı kaleci almak istemedim bilerek. Bunun sebebi de Uğurcan'ın daha fazla süre alması. Şimdi Kaan Ayhan'la anlaşmaya çalışıyoruz. 60 bin maaş versek rahat rahat gelir zaten. Kaan Ayhan'ı da transfer ettik 9.100'e.
Mert Müldür'ü de transfer ettik 7 milyon euroya. 70 bin maaşa anlaştık Abdülkerim Bardakçı ile 14.700'e, o da Galatasaray'dan bize geldi. Çağlar Söyüncü'yü de transfer etmiş olduk. 25.700'e geldi. Çağlar ve Abdülkerim Merih Demiral'dan daha fazla alıyormuş. Merih Demiral Arabistan'da mücadele ediyor biliyorsunuz. Ferdi ile de anlaştık. Hiç zor olmadı bu durum. 50 milyona Ferdi'yi transfer ettik. Hızlı bir şekilde Rıdvan Yılmaz'la da anlaştık. Rıdvan Yılmaz da kulübümüze hayırlı uğurlu olsun 7 milyon euroya. Hakan Çalhanoğlu burada 10 numara 60 milyona Inter'den alıyoruz Hakan'ı. İsmail Yüksek'i de kadromuza katıyoruz. 25.700'e. Bir yeni transferimiz de Orkun Kökçü oldu. 72 milyona transfer ettik Orkun'u. Transfer bombası patladı. Arda Güler geldi. 76.500'e. Can Uzun'u da kadromuza katıyoruz. Sadece ve sadece 13.200'e. Kerem Aktürkoğlu'nu da getirdik. Kerem Aktürkoğlu da Benfica'dan 30 milyona geliyor bize. Kenan Yıldız'ı da kadromuza katmayı başardık. Kenan Yıldız'ı 20 milyon aldık Juventus'tan. Barış Alper Yılmaz'ı da kadroya katıyoruz. Barış Alper Yılmaz'ı 51.300 aldık Galatasaray'dan. İrfan Can Kahveci'yi de getiriyoruz Fenerbahçe'den 32.300 aldık İrfan'ı. Enes Ünal'ı da kadromuza katıyoruz. 20 milyona Bournemouth'tan alıyoruz. Ve son transferimiz de Mustafa Hekimoğlu oluyor. Transferi bitiriyoruz. 3 milyon aldık Mustafa Hekimoğlu'nu. Bütün transferlerde genelde F skoru aldık. Çünkü hiçbir transferde pazarlık falan yapmadık. Genelde serbest kalma bedellerini ödedik oyuncuların. Mevcut transfer bütçemizi merak ediyorsanız da 377 milyonluk bir transfer bütçemiz kaldı. Güncel 11'imiz bu şekilde dostlar. Santrafor'da Enes Ünal, sol tarafta Kenan Yıldız, sağda Barış Alper, arkalarında Arda Güler, Orkun Kökçü, Hakan Çalhanoğlu, sol tarafta Ferdi, ortada Abdülkerim ve Çağlar, sağ tarafta Kaan Ayhan ve arkalarında kalede Uğurcan Çakır var. Yedeklerimiz de şu anda karşınıza geliyor. Yedek kadromuz da bu şekilde. Regen oyuncular çıktıkça, potansiyel oyuncular çıktıkça kadromuza ekleyeceğiz. Kendi oyuncularımızın da gelişeceğine inanıyorum ben. O zaman vakit kaybetmeden sezonu başlatalım artık ve birinci sezonun da sonuna gelelim. Ve ilk sezonu bitiriyoruz Türk gücüyle. Puan durumunu açıyoruz. Ligi dördüncü bitirmişiz. Beklenmedik bir başarısızlık. Kadromuzun bu kadar kötü olduğunu düşünmüyordum ben açıkçası. 61 puan alabilmişiz sadece. Bir ligi dördüncü bitirip Konferans Ligi'ne gidiyoruz. Kasımpaşa, Konya ve Gaziantep küme düşen takımlar ama Türkiye Kupası'nı kazanmışız. İlk kupamızı almışız. Finalde Galatasaray'ı 2-1'e geçmişiz. Şampiyonlar Ligi'ni kazanan Milan, Avrupa Ligi'ni kazanan Tottenham, Konferans Ligi'ni kazanan da Chelsea olmuş. Kadromuza gidelim, bir overall'ları kontrol edelim. Overall'lar ne durumda? Enes Ünal 80 overall'ı çıkmış. Kenan 79 overall'ı çıkmış. Barış Alper 80 overall'ı çıkmış. Arda 81, Orkun 83, Hakan 87, Kaan 76, Çağlar 79, Abdülkerim 80, Ferdi 83 ve Uğurcan da 82 overall'a çıkmış. Overall'lar yükselmiş. Bu güzel haber. İstatistiklere bakıyoruz şu anda. Enes Ünal 27 gol 4 asist yapmış. Hakan Çalhanoğlu 13 gol 14 asist. Can Uzun 11 gol 1 asist. İrfan 11 gol 3 asist. Kerem 10 gol 4 asist. Kenan Yıldız 6 gol 5 asist. Orkun 4 gol 10 asist yapmış. Fena değil istatistikler ama bazı noktalarda problem yaşamışız. Ve o zaman birinci sezonu bitirebiliriz artık dostlar.
Yeni sezon başladı. Mevcut transfer bütçemiz 411 milyon ama şu anda transfer edebileceğimiz kimse yok. O zaman sezon sonuna gidebiliriz dostlar. Türk gücüyle ikinci sezonu bitirdik dostlar. Puan durumunu açıyorum. Ürkerek açtığım puan durumunda ligi bu sefer ikinci bitirmişiz. Şampiyon Fenerbahçe olmuş, ikinci biz. Üçüncü Galatasaray, dördüncü Başakşehir, beşinci de Beşiktaş olmuş. Trabzon 11. sırada. Iğdır, Kayseri ve Karagümrük küme düşen takımlar ama biz ikinci kez Türkiye Kupası'nı almışız ve Turkcell Süper Kupayı da biz kazanmışız. Şampiyonlar Ligi'ni Dortmund, Avrupa Ligi'ni Fiorentina, Konferans Ligi'ni kazanan da Napoli olmuş. Biz Avrupa Ligi playoff'unda maalesef Roma ile eşleşip Roma'ya elenmişiz. Güncel kadromuzu açtığımızda Kenan 81 overall, Enes 82, Barış Alper 81, Arda 83, Hakan 88, Orkun 84, Ferdi 84, Abdülkerim 81, Çağlar 79, Kaan 77, Uğurcan da 85 overall'a ulaşmış. Hakan 31 gol 18 asist yapmış. Kerem 24 gol 11 asist yapmış. Enes 23 gol 5 asist yapmış. Can Uzun 13 gol 3 asist yapmış. İrfan 8 gol 6 asist. Rıdvan 4 gol 8 asist. Barış Alper 3 gol atabilmiş sadece. Ve istatistiklerde genel olarak bu şekilde dostlar. O zaman ikinci sezonun sonuna gelelim. Şu ana kadar 2 Türkiye Kupası, bir tane de Türkiye Süper Kupası kazandık. Üçüncü sezonun da sonuna geldik dostlar ve şampiyonu sonunda 87 puanla şampiyon olmuşuz. Fenerbahçe 2. Beşiktaş 3. Trabzon 4. Galatasaray 5. olmuş. Eyüp Alanya ve Çorum küme düşen takımlar olmuş. Kupayı kazanan Gençler Birliği olmuş. Süper Kupayı kazanmışız. Ve bu sezonda bu 11 ile yola devam edeceğiz dostlar. Dördüncü sezonun da sonuna geldik. Türk Gücü 87 puanla ligde şampiyon olmuş. Kupayın kazanı da 3-0'la yine Türk Gücü oluyor. Turkcell Süper Kupası'nı kazanan da Türk Gücü 2-1'lik galibiyeti almış. Şampiyonlar Ligi'nde Türk Gücü finale çıkmış ama Barcelona'yı 2-0'la kaybetmiş. Şöyle bir performansımıza bakalım. 16 puan toplamışız grup etabında. Sonrasında son 16 turunda ilk eşleştiğimiz takım Chelsea olmuş. Toplamda 2-0'la geçmişiz Chelsea'ye. Ardından Newcastle'ı 3-0'la geçmişiz. Milan'ı 5-1 ile geçmişiz. Finalde Barcelona'yı 2-0'la elenmişiz maalesef. Şu an puan durumu gözükmediği için Avrupa Ligi ile Konferans Ligi'ni gösteremiyorum size. Bu da garip bir oyun bug'ı. Kadromuz da bu şekilde. Kenan 85, Enes 87, Kerem 89, Arda 88, Orkun 87 overall, Hakan 86, Ferdi 88, Abdülkerim 79, Çağlar 81, Mert Müldür 83 ve Uğurcan da 89 overall dostlar. İstatistiklere bakalım neler olmuş görelim hep beraber. Enes 28 gol 4 asist, Kerem 26 gol 6 asist, Kenan Yıldız 26 gol 12 asist, Hakan 17 gol 17 asist, Arda 9 gol 10 asist, Orkun 5 gol 6 asist yapmış. İstatistikler de bu şekilde ve artık son sezona geçiyoruz.
Dostlar 5. sezonun sonuna geldik. 91 puanla şampiyon Türk Gücü olmuş tekrardan. Türkiye Kupası'nda final Beşiktaş Malatyaspor arasında olacakmış. Biz son 16 turunda Uşakspor'a elenmişiz. Süper Kupayı kazanmayı bilmişiz. Şampiyonlar Ligi'nde de finaldeyiz. Avrupa Ligi finali Juventus Frankfurt, Konferans Ligi finali Shakhtar Donetsk Hırvatistan. Overall'lara geldiğimizde Kenan Yıldız 86 overall, Enes Ünal 87, Kerem Aktürkoğlu 90, Arda Güler 89, Orkun 89, Hakan 85, Mert Müldür 84, Çağlar 78'e düşmüş artık. Bu maçta Merih forma giyer. Abdülkerim 80, Ferdi 89 ve Uğurcan da 92 overall. Hızlıca istatistiklere bakalım. Sonrasında da Şampiyonlar Ligi maçımız, final maçımıza gelelim. Kerem 28 gol atıp 12 asist yapmış. Enes 28 gol atıp 6 asist yapmış. Kenan Yıldız 27 gol atıp 14 asist yapmış. Arda Güler 13 gol atıp 10 asist yapmış. Hakan 12 gol atıp 8 asist yapmış. Ferdi 6 gol atıp 16 asist yapmış. Mert Müldür de 4 gol atıp 1 asist yapmış dostlar. Artık hızlıca Şampiyonlar Ligi finaline geçebiliriz. Maça başlayacağımız güncel 11'imiz de bu şekilde dostlar. Abdülkerim normalde 80 overall'da ama maça kadar 10 günde overall'ı 79'a düşmüş maalesef. Biz kırmızı formayla Paris'te beyaz formayla çıkacak maça. Seçkin mod 5 dakika zorlu maç başlayacak. Yeteri kadar yedek oyuncumuz yokmuş. Çok önemli değil. Canımız sağ olsun. Türk Gücü Şampiyonlar Ligi'nde finalde ve zor final maçı başlıyor şimdi. Mihailovic'in pasıyla başladı. Başarılar Türk Gücü. Arda hızlı geldik, arkaya bıraktı. Kenan alır mı? Kenan aldı. Kenan tuttu. Arda'ya verdi. Arda Güler. 4. dakikada geldi gol. Arda golünü attı diye yaptı. Mert. Çalım çok iyi. Mert arka direkte de boşluk var. Arka direkte Kenan oldu. Olmadı Kenan'ın vuruşu. Donnarumma çıkarttı. Enes bıraktı. Kerem olmadı. Hakan bıraktı. Kenan Yıldız Donnarumma. Donnarumma gerçekten son dakikalarda önemli kurtarışlar yaptı. Belki de takımını oyunda tutan kurtarışları yapmış oldu diyebiliriz.
About that effort from the keeper. Hakan Çalhanoğlu.
Enes çok güzel bıraktı. Müthiş paslaştı. Kerem aldı topu. Kerem Enes'e doğru. Enes, Kenan, Kenan, Kenan Yıldız atıyor. 2-0 öndeyiz. Şimdi onlar düşünsün.
Making decent.
Mihailovic, Kvaratskhelia, Uğurcan. Çok önemli bir kurtarış. PSG'nin hata devam ediyor. Kvaratskhelia, Mihailovic gol geldi. 41. dakikada geliyor gol. Mihailovic atıyor. Bir 5 dakika daha dayansaydık, ikinci yarı 2-0'la girseydik iki farkla çok daha her şey yolunda olacaktı. Çok daha moralli ve motivasyonumuz yüksek olacaktık derken Kerem aldı. Balde izin vermedi. Kerem baskıya devam etti. Kerem topu çalabilecek mi? Donnarumma çok soğukkanlı. Önce topa ve ilk yarı Türk Gücü 2, Paris Saint-Germain 1. Kvaratskhelia aldı topu.
Out wide for PSG now.
Valverde. Valverde'den müthiş çalım be. Lanet olsun Mihailovic. Ferdi çıkarttı. Ben gol olduğu için lanet <laughs> olsun demiştim ama gol olmadı. Mihailovic bu sefer atıyor. 2-2 oluyor. 51. dakikada Mihailovic attı. 2-2 oldu maç. Hakan, Arda Güler. Kenan bıraktı geri. Enes. Enes vurdu, Donnarumma çıkarttı. Kerem vuramadı. Abdülkerim Valverde 3-2. Çok büyük hata savunmadan. Gol! Kenan attı. Hiç beklemediğimiz anda geldi. Mükemmel bir gol geldi Kenan'dan. Savunma arkasına koştu Kenan, topu aldı. Ters pozisyon, dar açı üstüne vurdu kalecinin ama kaleci yere yattı. Şu anda golü de izleyemedik ama olsun. Başka bir açı Enes Ünal pası vermişti. Kenan burada. Yerden vurmasını bekledi. Donnarumma üstüne vurdu. Kenan attı golü 3-3. Umutlarımız azalırken ikinci yarıda yediğimiz iki golün şokunu yaşarken gol geldi. Şu anda maç eşitlendi. 3-3 oldu. Arda müthiş pas. Kenan offside yok. Kenan vurdu. Olmadı. Ah Kenan. Krevişiala vurdu, olmadı. Olması lazım savunmanın. Krevişiala. Krevişiala. Yani Uğurcan için çok kolay top. 10 dakika kaldı maçın bitmesine. Dakikalar 80. Topu uzaklaştırmaya çalışıyoruz. Zorlanıyoruz ama bunu yaparken de bayağı bir hale vurdu Uğurcan. Enes topun üstüne bastı ve Kerem'i de buldu. Kerem. Oraya girdi, Abdülkerim uçtu. Dikkatli olalım Abdülkerim ve Merih Demiral. Adeta bir duvar ördüler savunmada. Savinho kesti, Uğurcan aldı. Uğurcan yerde kaldı. Hakem devam diyor. Uğurcan'dan büyük hata. Bremer. Stoper Bremer Allah'tan o. Savunmada Ferdi. Çok büyük hata Uğurcan'dan. Bremer rahat bir vuruş ama Uğurcan var kalede Uğurcan. Kerem indirdi işteyse Hakan son atak olabilir. Kerem aldı topu. Kerem götürüyor. Kerem Aktürkoğlu bıraktı. Enes kontrol güzel. Enes pası verdi. 90+2'de geldi gol. Kenan Yıldız atıyor, bu iş bitiyor. Kenan Yıldız 90+3'te Kerem'in başlattığı kontrada Enes Ünal'ın pasıyla atıyor golü. Kerem Aktürkoğlu başlattı. Enes Ünal pası verdi. Kenan Yıldız bitirdi. Belki de santrası yapılmayacak gol oldu. Enes çok sakin kaldı bu sefer. Kenan bomboş kaleye atıyor. Kaleci Donnarumma'nın yapabileceği tek şey izlemek. Kenan Yıldız'ın golü. Tekrardan öne geçiyoruz. 15 maçta 13 gol atmış Kenan Şampiyonlar Ligi'nde. Santrası yapılmayan gol oluyor. Santrası sadece yapılıyor ama bir pas daha atılmıyor. Ve Şampiyonlar Ligi'ni kazanan takım Türk Gücü oluyor. Oyuncular görüntüleri Rıdvan karşımıza geldi. Ferdi Kadıoğlu. Merih Demiral var yanında. Donnarumma Üzgün. Orkun ve Abdülkerim de burada kaptan olmuş bu arada Abdülkerim. Arda Güler, Kenan Yıldız, Enes Ünal. Bütün oyuncular burada şu an seviniyorlar. Oyuncular tek tek madalyalarını alıyorlar şu anda. Ve geldiler buraya. Kaptan geldi. En son Abdülkerim geldi. Ve kaptan Abdülkerim şimdi kupayı kaldıracak. Ve kupa kalkıyor. Şampiyonlar Ligi şampiyonu Türk Gücü. Evet, takım otobüsü. En çok görmek istediğimiz şeydi şu anda takım otobüsü. Süper Kupayı burada nedense göstermiyor. Beni sinir ediyor ama Şampiyonlar Ligi ve Lig şampiyonluğu kupamız tam olarak burada dostlar. Biz hızlıca sezon sonuna gidiyoruz ve gelecek sezon Ballon d'Or ödülünü de kimin aldığını merak ediyorum. Onu da göreceğiz birazdan. Artık Ballon d'Or haftasına geldik dostlar ve Ballon d'Or ödülü açıklanıyor. Kerem Aktürkoğlu görüntüde. Ödülü kazanan Kerem Aktürkoğlu oluyor. Yanında Kenan Yıldız ve Bini J vardı. Kenan da 15 maçta 13 gol atmıştı Şampiyonlar Ligi'nde ama ödülü kazanan Kerem Aktürkoğlu. Kenan Yıldız'ı tekrardan gördük. Kerem bir konuşma yapıyor ve takım arkadaşlarıyla beraber teknik direktör Gökhan Meydan'a ödülü atfediyor. Şu anda tekrardan Ballon d'Or'u kaldırıyor Kerem Aktürkoğlu ve bir rebuild'ın daha sonuna geliyoruz. Türk Gücü Kulübü'nü kurduk. Sadece Türk oyuncuları transfer ettik. 1 milyar transfer bütçemiz vardı ve bütün Türk oyuncuları rahat bir şekilde transfer edebildik. Oyunu 5 sezon boyunca simüle ettik ve 1 Şampiyonlar Ligi, 3 Türkiye Ligi, 3 Türkiye Kupası, 4 tane de Türkiye Süper Kupası kazanarak ve bir Ballon d'Or ödülü de alarak Kerem Aktürkoğlu yani bu işi tamamlamış oluyoruz. Bu rebuild'ın sonuna geliyoruz. Eğer istediğiniz başka konsept rebuild'lar veya konsept videolar varsa veya rebuild yapmamı istediğiniz herhangi bir takım varsa yorumlara yazabilirsiniz. Videoya like atıp kanala abone olup hype desteği gönderirseniz beni çok mutlu edersiniz. Ekstra olarak sizden son bir ricam var. Bu videonun like hedefi 1000. 1000 like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Görüşürüz.